Efendim, Hürriyet ailesinin bir ailenin bir parçası olarak bu geceyi sunmaktan ve e, bu büyük ailenin bir parçası olmaktan büyük onur duyuyorum. Büyük aile diyorum çünkü bu gece aramızda bölgelerden, Factoring'den, üretim tesislerimizden, Doğan Haber Ajansı'ndan siz çalışanlarımızla birlikteyiz. Birlikteyken güçlüyüz, Hürriyet biziz.
Yazabilirim, sorabilirim, gönlümce konuşabilirim, İstersem susabilirim, hürriyet benim. Sevebilirim, seçebilirim, aşkımdan ölebilirim, ben kendim olabilirim, hürriyet benim. Hak benim, hayat benim, yol benim, seçim benim, özgürüm, hürüm, bireyim, hürriyet benim. Uçabilirim, coşabilirim, başka dilde doğabilirim, hayalime koşabilirim, hürriyet benim. Hak benim, hayat benim, yol benim, seçim benim, özgürüm, hürüm, bireyim, hürriyet benim. Hak
Öncelikle tebrik ediyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nice yıllara neler söyleyeceksiniz?
Hep beraber, hep beraber inşallah.
Hem doğum günümüzü kutluyoruz hem ödüllerinizi aldınız. otuz beş yıl Hürriyet'te neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. otuz beş. Yani Hürriyet altmış beş yaşında, ben otuz beş yıldır buradayım. yirmi Şubat bin dokuz yüz yetmiş sekiz Pazartesi günüydü. Ee, üniversitenin birinci sınıftayken çalışmaya başladım. Stajyer olarak gelmiştim Hürriyet'e. Ee, çok büyük, e, aşamalardan geçtim. Şu anda istihbarat müdürü olarak görev yapıyorum. Yani burada olmaktan çok mutluyum tabii ki. Yani büyük bir aile Hürriyet gerçekten. Ee, arkadaşlarımı çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Burada olmaktan da çok mutluyum.
Stajyer olarak başlayıp böyle müdür olmak, e, neler tavsiye edeceksiniz e, genç meslek, meslektaşlarımıza?
Bir kere işi çok sevmek gerekiyor. Severek yapıyorsunuz. Gazeteciliğin zaman mefhumu yok, özel hayat yok. yirmi dört saat çalışıyorsunuz. Yani çalıştığınızda karşılığını mutlaka alıyorsunuz. Rahmetli bir Rıfkı babamız vardı. İşin üstüne gidersen iş sana güler derdi. Biz de işin üstüne gittikçe işte bize gülüyor. Çok çalışıyoruz, çok da başarılı işler yapıyoruz. O yüzden de çok da mutluyuz.
Çok teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Başarılar.
Efendim merhabalar, öncelikle tebrik ediyoruz. Hürriyet'te geçen bir kırk yıl, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi e, gerçekten nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. yirmi altı yirmi yedi yaşlarındaydım geldiğimde. Haber Ajansı, Hürriyet İstihbarat, tekrar Haber Ajansı, tekrar Hürriyet İstihbarat derken kırk yıl geçti. Bu arada yani yurt dışı görevler yaptım. Kıbrıs Harekatı'nda Kıbrıs'taydım. iki sene kaldım. Geldim.
Efendim e, uzun yıllardan beri de yaklaşık yirmi sekiz yıl, otuza yaklaştım. Atatürk Havalimanı muhabiriyim. Havalimanı'nda görevliyim. Oradan doğru kırk yılı tamamladım.
Bu inanılmaz, muazzam bir istikrar. Ee, neler tavsiye edersiniz efendim gençlere? Bu kadar istikrarlı olabilmek için ne yapmak gerek?
Şimdi bir kere, bir kere bakın ben daktilo ile başladım. Daha sonra siyah beyaz filmle başladım. Negatif, pardon pozitif, negatif filmden sonra pozitife geçtik. Daha sonra da dijitale geçtik. Bütün bu aşamalarda hep öğrenmek gerekiyor. Bir tanesinin ucunu bırakırsanız bir kere mesleği yapamazsınız. Çok arkadaşım dijitali öğrenemediği için bırakmıştır. Hala yani arkadaşlarına yardım arıyordu. Olmuyor, öğreneceksin. İkincisi seveceksin. Çok seveceksin. Sevmezsen yapamazsın. Fedakarlık isteyen bir meslek. Bunun gecesi gündüzü yok. Ben dokuzda geldim, beşte giderim yok. Yani bize biraz sonra telefon gelir, yine havalimanına gidebiliriz yani. Onun için bu mesleği sevmezsen yapamazsın.
Neler söyleyeceksiniz? Hemen duygularınızı alalım.
Ee, yirmi yıl ama yazı işlerinde geçen bir yirmi yıl. Çok dolu dolu, heyecanlı. Her gün yeni bir haber, yeni bir şey içindesiniz direkt. Güzel. Yani nasıl geçtiğini anlamadım bile yirmi yılın. Çünkü yazı işlerinde olmak herhalde diyorum.
Evet.
Rutin bir şey yok.
Evet, bu çok güzel, muazzam bir istikrar aslında. Ee, neler önerirsiniz efendim genç nesillere bu kadar başarılı ve bir yerde uzun yıllar çalışabilmek için neler yapmalıyız?
İşi sevmek, e, yenilikleri sevmek, e, haberi sevmek. Çünkü benim e, yazı işlerinde bulunduğum yerde yazı işleri sürekli haberle iç içe.
Hürriyet benim.